Evladım al sen koy cebine bakayım. Böyle o zamanı yani bugün Vehbi Koç'u yani on tane Vehbi Koç'u öyle bir değerli bir insanlar.
O çelikçi nedir? O adamla meşhurdu. Bir çelikçi vardı ya burada meşhur.
Şey korkmadı mı diyor? Ha o da burada abicim ya.
Korkmazlar falan tabii. Kaya kardeşler falan değil mi?
He.
Buradan değil mi onlar?
Kaya kardeşler onlar da şey züccaciye.
Tabii.
O ibne en büyük kazı da o götte o şerefsizler yaptı ya.
Tabii hepsi buralı.
Terbiyesizler. Ne oldu? Ne oldu abi, nasıl gittiler?
E öyle bu iş. Ufak Cemal ne yapıyor?
Ufak Cemal bazen geliyor ara sıra, o şeyde oturuyor beş yerlerde, iyi onun bir sorunu yok. Çocuklar zaten hepsi.
Biri okudu öğretmen mi öğretmen o da bir şeyler.
Hepsi oldu, hepsi iyi durumu canım.
Senin ne yapıyor çocuklar?
Selçuk, Selçuk şeyde Ankara'da o özel harekatta.
İyi.
Yo iyi canım. İyi. Bir tane daha var, bir yiyen daha var. O da F on altı.
F on altı.
O Ankara'da.
Pilot ha? Aa, helal olsun. Onun çocukları okulda okurlar.
F on altı bak yani yakın, yani bize yakın olanlar var.
Behlül falan öldü değil mi ya?
Behlül öldü, çok oldu abi vefat edeli he.
Öyle mi?
Peki Oktay abi, bu senin futbol olayın
Ya futbol olayı yetmişlerde abi. Süleymaniye'de o zaman he. O zaman bizim Antep İrfan abi tanıyorsun değil mi?
Akrabam benim İrfan ya.
Değil mi? Var değil mi akraba?
Var, hem de yakın akraba.
Bazen şey geliyor, kardeşi neydi bizim? Hmm, Faruk abi, Faruk abi tanıyor.
Faruk mu? Faruk tanımıyorum da iyi biliyorum.
Faruk bilmiyorum ne oldu, epeydir gelmiyor, rahatsızım falan filan diyordu.
Onlar e, onlar da annemin hem de yakın hala torunları morunlar öyle bir şey olurlar ya.
He.
İrfan o ayağı kesilen o muydu?
He, İrfan abiydi, iki ayağı da gitti yani.
İrfan'dı değil mi? Değil mi? Tabii. Kardeş
Bak benim daha hala şeyim var federasyonda, lisansım var.
lisanslı siz oynuyordunuz.
Kimse yok bak,
Siz
kaç
bir tek
oynuyordunuz.
senesinde?
benim var bak lisansım Süleymaniye'de.
Gençliğinden, yani çocukken mi başlamıştın?
Çocukken tabii canım ya.
Damla sporunuz vardı sizin meşhur ya.
Ha, şey Damlacık Spor vardı işte, Sami abi şey yapıyordu. Ayrıca bizim kendi kulübümüz vardı, Umut Spor. Çocukları gör bugün yani hepsi birinci ligde yani top koşturan, hep çoğu Arnavut çocuklardı yani.
Ama Arnavutlar burada bizim e, daha çok Davutpaşa tarafında, Bayrampaşa'da e, oradan çok futbol, oradan çok futbolcu çıkmış.
Ben Osman Paşa'da.
Hep bu göçmenlerden ama dediğin gibi bu işi
Ya öyle onlar işte o zaman da çocuklar ha. Bizde öyle adamlar vardı ki.
Sonra burayı şu aşağıda Lonca Mahallesi var.
He, loncalılar vardı. Bütün arsa arsaydı hep.
Loncalılar vardı.
Romanlar yani, beyaz çingeneler yani.
Arsaydı. Çingeneler vardı.
He.
Mesela şurası medresedeydi. Medrese vardı hemen sağda.
evet.
He.
Orada ikametgah ediyorlarmış eskiden. Benim teyzemler falan oturmuş, bunun amcası falan oturmuş mesela.
He. He.
Dursun amcanlar falan oturmuşlar orada.
Sabahat yengem orada oturmuşlar orada.
Orada oturmuşlar.
He. Ve o zaman kırklarda.
Onlar... A, sen şimdi mesela o medrese açık mı orası nedir?
Kapalı şimdi üniversite.
Üniversite mi? Yani oralar böyle ben hatırlıyorum böyle şey gibi şeyden şu dükkanlar gibi bir yer kapıları yapmışlar falan filan.
He, üniversite. He, aynı. Tarihi yer işte.
Eski var, ben fotoğrafını buldum. Ben buranın hep buldum fotoğraflarını.
Buldun mu? Ha, orası şey
Keşke zamanında işte tanışsaydık, fotoğraflar bak sizin ne kadar işinize yarayacaktı. Bu binayı mesela fotoğrafı yok diye vakıf almış.
en eski en eski esnaf Korsan Celal burası.
Babam, babam. Babam bak o zaman daha burada kimsede dükkan yok. Üç tane dükkan var. Alt şey, sen onu biliyor musun Haydar abi?
Bak ruhsatında bile eski şey olur yani.
He.
Burada krom dükkanı vardı. En, en alttaki, en alttaki krom.
Bilirim, bilmez mi? Biliyorum ben.
Orada cilaneydi. Burası kahveydi.
Buranın altı, krom muydu altı?
Ya, krom nikel yapıyorlardı.
E şey geldi, ilk şeyden Kars'tan geldiğinde Kürt İdris babanın yanında aşağıda yattı.
He. He, burada Bodrum'da İdris abi geldiğinde.
O orada yattı.
He.
Sonra babanı çağırdı, gel dedi oraya, siktir lan dedi.
He.
Ben hatırlıyorum, yeni, yeni düşüyoruz biz de.
Ne babam yani en kralı yalvarıyordu. Bak o zaman inan buna emniyet bir vali mali diyormuş, emniyet müdürleri hepsi.
Adama ne diyor şey, Beyoğlu'nda takılıyor, Kürt İdris o İdris olacak.
Ya, he.
Dünyalar yaptı, yanına gitse otursa yok,
O şu anki Kürt idi hani en
He tabii canım ya.
öldü şimdi. O da diyor lan diyor ben pezevenk miyim ulan diyor, orada karıların marıların
öldü meşhur.
Ne, ne?
yanında oturacağım diyor. Öyle söylüyor. Bak zihniyet yani değişik.
Hmm.
Para kazanma bilmem ne yapma yok zihniyette.
Şeyi zihniyeti yok yani, anladın mı? Bak bizler de öyleyiz yani.
Tüccar zihniyeti yok.
Zerre kadar ulan onu alayım onu falan edeyim. Bak bu yaşımıza gelmişiz. Allah'a şükürler olsun. Hani onu dolandırayım bunu dolandırayım. En kralını dolandırdık yani.
Kimsenin bir alacağı olmaz bizim. Bizim çocuklarda hiç öyle bir şey olmaz.
Hey, Allah'a şükürler olsun yani o konuda. Hamdolsun.
Peki Korsan, şey, Korsan Celal yani baban. Burada peki Bibi annesi.
Babaannem arsada, annesi
O annesi arsada.
Celal amcanın babası annesi.
he, altınlı Berfu he.
Tabii. Ben de onun şeyin kız, onun kardeşinin kızıyla evliyim ben.
Ha.
Yani bunun amcasının kızıyla evliyim yani.
Amcanım, babamın he.
Ama gene Celal abi de annesi geliyor buraya veriyor hani bu kahveyi çalıştır.
Herhalde tabii yani annesi kocaman.
He, tabii ki canım ya.
Peki bu Bibi nasıl tek başına kocası yok bir şey?
Tek başına erkek gibi ya.
Ya çift silahlı lan o zaman, çift silah belinde.
Kocası kocası erken mi ölüyor?
Bu dedem rahmetli çok erken, Allah nur içinde.
Süleyman Dede o, o, o olmuş o çok erken de.
Ha.
Burada altınlar böyle burada, eşkıyaların içinde onu gören var ya.
Yani şeyi demek istiyorum. O eşinden dolayı mı bütün hani işi devralıyor eşi öldükten sonra?
He, tabii canım
Sen
Eşi de meşhur o zaman.
yaşlı dedem o zaman he, dedem çok büyük ondan.
şimdi bunların kanında şöyle bir şey var. Sen Erzincanlısın. Eski Erzincanlılara sor.
Evet.
Bunların en büyük şeyi Berfu Bibi'nin abisi Kanlı Şemo derlermiş Erzincan'da. Ben onların tarihini onlardan iyi bilirim.
Eşkıya. Bak biz daha iyi, ben sana diyorum o kitapta yazıyor ya yani.
Şemo, Şemo.
Şamo, kado, kado.
Kado, Şe
Kado. Yani titriyor yani. O Topal Osman onun sağ kolu.
Ermenilerle çarpışıyor, onunla çarpışıyor, bununla çarpışıyor.
He, Topal Osman var ya, bildiğin Topal.
Öyle bir adammış yani.
Topal Osman o babamın dayısının sağ kolu.
Evet.
O zaman şey öyle bir adam yani. Hala mesela ben bir yine yaşlısına Bakırköy'de denk geldim. O da anlattı bana. O daha iyi biliyor onları. Yaşlı rahmetli oldu.
Kim?
Birisiydi, ismi bir şeydi.
He.
Ben her gittim balıkçıya gittiğim zaman hemen nerelisin diyorum. Biliyorum Erzincan'da olduğunu. Şu şu deyince herkesi tanıyor. Onun için hikaye ama anlatsan ne olacak?
Ya bunlar işte sözlü ama bunları anlatmazsan
Ya, ya anlat işte yani şey yok, şey yok hani.
E anlatsan ne olacak?
belge yok.
Anlatsan ne olacak?
Aç gözlülük yok yani, anladın mı?
Evet, evet. Yani kız.
He, iyi olurmuşsun ayrı bir konu.
Bu anlattığımız adamlardan kırk sene sonra elli sene sonra şeye gelmiş Erzincanlı çocuklar şimdi villalarda, havuzlarda bilmem ne bak ne kaldı babasından bir metrekare yer yok.
Şey yok, hırs yok. He. Git hepsi Allah daha ziyade etsin yani. Hepsi olmuş. Al işte bak. Bak şimdi gelen var mı? Yanlış anlama abi.
Yok.
Bak kapıyı çalan var mı?
Ya e, e, benim, benim sülalede yaptığımı bilmiyor musun sen?
He, eyvallah.
Ya anlatayım sen, sen biliyorsun değil mi?
Değil mi abi?
Hiçbir hadi.
Ya, del kralı yalvarıyor Bibi al, al buraları diye.
Böyle yapıyordu bize çocuk yani. Tuvalet tuvalet diyordu, ağlıyordu diyordu.
Ya şimdi Berfu Bibi dediğin gibi. Peki ondan sonra hep şey mi? Yani o elinde hiç mal kalmadı mı?
E kalmadı işte, hepsi gitti işte.
Hiçbir
Oraya bile oraya, o dediğim işte o BİM'in yanındaki yer. Orayı lan sen yetmiş sene vergisini ödemişsin oranın.
yani üzerinde ay üzerine belgesi yok mu? Tapusu yok mu?
Vardı şey tapu tahsis belgesi sorununu. İşte dedik ya bunun kayınpederi işte Haydar abinin, amcam benim.
Hmm.
Paşaoğlu'dan götü olanı, götüsük deyip ne. Ben oraya bina yapıyordum işte. Bana yaptırmadı, bir sorunlar oldu orada falan filan ama ben uyandık ya babam işte boş ver oğlum, boş ver oğlum, boş ver oğlum.
Burada sizindi.
E tabii canım, Allah Allah he.
Burada sizindi.
Ya şükürler olsun Allah. Arabaları alıyor buraya geliyor, zorla mal sahibi yapıyor burada.
Hep balık mevsimi başladı.
He.
Peki şey mi abi sen e, futbola kaç yaşına başlamıştın?
E ben de işte on bir, on bir yaşında.
Burada babam burada kahvedeydi.
Babam buradaydı, hep kahvedeydik, hem oraya hem oraya.
Sami abi e,
E Sami abi damlacık sporu çalıştırıyordu.
ha, fut, şeydi futbol takım çalışıyordu.
Ediyordu, hastasıydı ya. O az mı maç yapıyorduk ya.
Nasıl kaçırdık ya? Sami abiyle ne güzel ne sohbet edecek.
Ya ne sen ne diyorsun ya? Bizim Umut Spor vardı. Mavi beyazdı bizim forma. Fırtına diyorum sana ya. Ben bir gün bir top oynadım Çırçır'da. Hayatımda ben öyle bir top oynamadım. Bak. Ama harika. Kendim de yani şey olmuş olmasın beğenmiyor, öyle beğendim yani. Bak üç, üç gol atıyorum, üç de asist.
Kaç sene oynadı?
Ondan sonra ben bıraktım. Ne olduysa bu nasip olmadı bak.
Sakat makatlık mı?
Eh?
Sakatlık mı geçirdin?
Yo bıraktım, ne olduysa bu dükkan işte bu kahvenin hesabını.
Olsun ya. Ama sen peki hiç o dönemde oynadığın arkadaşların var mıydı tanıdık şu an oynayan?
O, o, şu an yok, geçti de.
Yani bitirmiş, ünlü olmuş.
E, tabii canım hepsi şeye gittiler. İkincilikte top oynadılar ya. Ya bugün yani o çocuklar bugün Süper Lig'de birinci kategoride oynayan topçular yani, anla.
Ha.
Öyle izah edeyim sana. Bugün diyelim mesela Fenerbahçe'de kim popüler? Bu Boliç mi şey geldi yani bir tane. Aynı, ha, o aynı ayarda yani.
Baliç.
Öyle çocuklar yani. Defans desen öyle bir tane Roman çocuğu vardı Loncalı. O şeyin o Roman yani Çingeneler Loncalı diyoruz yani.
Ha, Loncalı Rumen yani, Rumenler.
Ha, Loncalılara beyaz Roman diyorlar.
Loncalı diyordunuz. Hmm, bu da aşağıda mahallesi vardı bunlar.
Anladın mı? He, ama hepsinin Balat'ta da var. E, Lonca yani Lonca dedim mi be?
Vay be. Adem abi burada.
Ha, geliyor işte bugün birileri geldi geldi gitti de onun için burada o.
Ha.
Onun yoksa durmaz burada. Şey diyeceğim.
Pek e, o bunlarla top oynuyordunuz. Loncalar da vardı sizde. Loncalılar.
Ha, bir, bir tane iki tane çocuk ama çocuklar olduğu için.
Ne oldu onlar mesela hiç meşhur olan oldu mu?
Bazen yok aa, gittiler öyle ne olacak ya, elinden tutmazsa ne olur ki yani.
Fakir, gariban çocuklar yani. Elinden biri olacak ki tutacak hani bugün bile olsa bir şeyin olacak, torpilin olacak yani.
İkinci ligde oynadılar ama.
A- Aşağı yukarı tabii oynadılar. Tabii transfer oldu gitti ya.
Birinciliğe çıkan oldu mu? Birinciliğe çıkan oldu mu?
Yok, ikinci ligde oynadılar. Çok güzel çocuklar vardı. O bir tane vardı defansta kısa boylu Ramos vardı ya Real Madrid'in hani bıraktı futbolu. Aynı onun gibi.
Sergio Ramos. O gitmiş ama bırakmamış.
Ama ne top oynuyordu.
O şeye gitmiş.
Bilmiyorum Galatasaray'a mı gidiyor falan filan diyor ama.
Yok, başka bir takıma gitti.
He.
Ha, çıktılar.
He. Daha önce de geldiler. Üç beş tane daha geldi kız böyle.